Şimdi bir tane daha panel yerleştiriyoruz. Hemen şuraya gelelim. Bir panel daha almamız lazım. Çok hızlı gidiyor. Bir panel daha aldım. Bu panelde benim artık radyolarımın listesinin olacağı ya da işte favorilerdeki radyo listesi olacağı. Mesela buna da işte panel radyolar diyebiliriz. Veya panel orta diyebiliriz. Diğerine ne yaptık? Menü dedik. Panel radyolar diyelim buna da. Panel orta diyorum. Biraz daha kafamızda kalıcı olsun arkadaşlar. Bu panel, ama bir dakika, bu önemli. Şu kaçırdım. Burası arkadaşlar, bir kere şu panelimizi iptal ediyorum ben. Bu olmayacak. Bu bir kere bir container olacak. Önemli bir container, unuttum. Flow layout panel. Yani akışkan panel istiyoruz arkadaşlar. Şimdi akışkan paneller içerisinde biz mesela normal panelde bir şeyler yaptığınız zaman içinde sınırlı kalıyorsunuz. Ama akışkan panellerde içindeki elemanları kaydırıp indirebiliyorsunuz sola sağa gibi. İçerisine sağ ve sol tarafı, sağ ve aşağı kısmına da kaydırma çubuklarını yerleştirebiliyor. Burada da bunu kullanacağız. Buna da orta diyelim arkadaşlar. Bir arka plan rengi verelim buna da. Onun için de şöyle gene biraz, evet, mesela bu da çok şey oldu. Şöyle biraz koyu renklere gitsek iyi olacak aslında. Demin kullandığımızda aynı bu. Dark Orchid. Tamam. Şimdi bunun da ne yapıyoruz? Docking özelliğini left yapıyoruz. Sola alıyoruz. Bu da oraya yapışık olacak. Şöyle de açalım onu. Tamam. Bunun içerisine ne yapacak? Bizim radyo listemiz gelecek arkadaşlar. Bu sağ tarafta da artık bir tane Windows Media Player yerleştireceğiz. Windows Media Player şurada bakın. Ama büyük ihtimalle sizde görünmüyordur arkadaşlar. Onu şöyle yapıyorsunuz. Sağ klik yaptınız formların üzerinde. Choose Items diyorsunuz arkadaşlar. Choose Items dedikten sonra Toolbox'ın üzerinde Choose Items dedikten sonra buradan komponentler kısmına geliyoruz. Com Components, aşağı iniyoruz. Bakın şurada Windows Media Player diye yazıyor. Bunu işaretliyoruz. Artık şurada ikonumuz ve bizim objemiz geliyor arkadaşlar. Bunu da şuraya kopyalayalım. Şöyle bıraktım. Ondan sonra bunu da ne yapıyoruz? Şöyle docking özelliğini nerede bakalım? Nerede bizim docking özelliğimiz? Çok açtık. Docking özelliğimiz. Bunu da center yapıyoruz. İçerisine yaydırmış oluyor. Evet. Artık formumuz genel olarak şeklini almış oldu. Şuradan form 1'i birazcık büyütmek istiyorum ben. Şöyle daha güzel görünecek. Evet.
Şimdi gelelim aksiyonu burada nasıl yapacağız? Yani buradaki bu label'a tıkladığımızda, buradaki buton label'a tıkladığımızda arkadaşlar şunu şöyle kaymasını ve açılmasını istiyoruz. Yani açılıp kapanan bir menü haline gelmesini istiyoruz. Bunu şimdi ayarlayacağız. Onun için tabii öncelikle bir aksiyon işlemi yapmamız gerekiyor. Bakın şuraya geliyorum. Buradaki kapatma butonunun üstüne geldim. Onu şöyle aksiyon kısmına geliyorum. Click özelliğini seçiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bizim label aç kapat dediğimiz objemiz açılıp kapanacak. Onu şöyle bir yukarı alalım. Onu şöyle bir yukarı alalım en üstte. Şurada bakın yazalım. Evet, daha iyi olacak. Şimdi burada öncelikle bize birkaç tane tabii değişken gerekiyor tekrar. Burada private diyoruz. Integer, integer, panel, panel, menü, genişlik diyorum arkadaşlar buna. Panel menü genişlik diyorum. Bu integer olacak. Bir tane de private boolean panel menü gizli. Gizli mi değil mi? Yani açılışta mesela açık olacak ama daha sonrasında gizli olacak. Bunları kontrol etmemiz gerekiyor. İşte formun başlangıcında arkadaşlar bunları ne yapıyoruz? Panel diyoruz. Menü genişlik eşittir diyorum. Önce panel menünün gerçekten genişliğini alıyoruz arkadaşlar. Bunu ne yapıyor? C# buluyor kendisi. Artık bunun genişliği kaç? 200 ise, 300 ise, 400 ise onu buluyor. Bu değişkeni atıyoruz. Çünkü o ilk baştaki genişlik bana daha sonra lazım olacak. Panel menünün gizli kısmında arkadaşlar eşittir false diyorum. Yani açılışta, ilk açılışta bizim panelimiz, yani menü panelimiz normal bir şekilde açık olacak. Bu arada animasyon için arkadaşlar tabii ki bize ne gerekiyor? Bir timer gerekiyor. Hemen şuradan timer özelliğini alıyorum. Üstüne bırakıyorum. Yavaşça tıklayalım. Dikkat edin. Hemen şuradan ismini değiştirelim. Timer 1 değil, timer menü yapıyorum bunu da. Şimdi timer menüyü tick kısmını da çalıştıralım. Bunu da aldık ve bunu da hemen burada en baştaki label kapatın altına yerleştiriyorum. Şimdi bu iki tane metot bana çok gerekecek. Birazdan bunlarla uğraşacağız. Şimdi aç kapat deyince arkadaşlar şunu yapıyoruz. Timer menü, timer menü, timer menü start diyorum burada. Başlasın. Timer menü start dedik. Başlayacak. O başlayınca da şöyle yapıyor arkadaşlar timer menüde. İlk başta kontrol ediyor. Acaba gizli mi değil mi? Yani bizim panelimiz gizli mi? If diyoruz. Panel menü Gizli eğer true ise, yani bu panel gizli ise arkadaşlar ne yapacak? Onu açacak. Tamam mı? Gizli ise bunu açacak. O zaman da şöyle yapıyor. Panel menü diyoruz. Panel menü nokta width diyorum arkadaşlar. Genişlik diyoruz. Bu bakın timer olduğu için ilginç bir özellik. Panel menünün genişliğini arkadaşlar her zaman değişiminde 10 piksel sağa doğru, yani genişliğini arttırıyorum arkadaşlar. Genişliğini arttırıyorum. Buradan label aç kapat özelliğinde label aç kapat text diyorum arkadaşlar. Text'ini al diyorum, eşittir. Bu nedir? Başlangıçta eğer gizliyse o zaman şu okumuzu şöyle yapalım. Gizliyse bu hale getireceğiz. Normalde nasıl görünüyor arkadaşlar? Yanlış görünüyormuş. Normalde bizim aslında nasıl olması gerekiyor? Şöyle, yani açık. Yani tıklayınca açılacak şeklinde. Bu arada fontumu da çok beğenmedim. Şöyle bir 18. Bu da güzel değil. 26 yapalım. Fena değil. Baya baya oldu yani. 26, 36 desek. Şöyle bakın. Evet, güzel bir font haline geldi. Daha etkili olduğunu düşünüyorum. Evet. Buna tıkladığımız zaman sağa doğru açılacak. Tamam mı? Hikaye o. Buradan geldik, tamam. Açık, yani gizliyse de bu sefer ne yapacak? Bu hale döndürecek. Yani gizliyse textimiz bu şekilde arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Label radyolar nokta text diyorum. Eşittir. Radyolar yazdık buna. Label diyoruz. Bakın yavaş yavaş ne yapıyor? Şimdi gizli olduğu için isimleri gözükmüyor. Açılıyor arkadaşlar. Açılırken ne yapacak? İsimler gelmeye başlayacak. Label favoriler nokta text diyorum. Eşittir favoriler. Favoriler. Ondan sonra label ayarlar diyoruz. Ayarlar. Label ayarlar nokta text. Bunu da yazıyoruz. Ayarlar. Yani ne yapıyor? Bizim şeyimiz tekrar geliyor. Evet. Güzel. Label yardım Bunu da alalım. Label yardım yazamadık. Biz ona isim vermedik mi? Vermemişiz büyük ihtimalle. O yüzden böyle çıktı. Tıklayalım. Evet, label 1 diye gözüküyor. Hemen isimlendirelim. Bakın daha sonrasında problem yaratıyor arkadaşlar bize bunlar. Label yardım dedik. Tamam. Hemen bir kayıt yapalım. Şuraya geliyorum. Label yardım diyorum. Label yardım text. Evet. Açıldığında içinde yardım diye yazacak ama kapalıyken başka bir şey. Şimdi bakın. Tabii bu arada değişiyor. Yani ne yaptı? Tiklenme olayında bu sefer şunu kontrol etmemiz gerekiyor. Panelin öyle çok fazla büyümemesi lazım arkadaşlar. Panel menü width diyorum. Panel menü width genişlik büyüktür eşittir bizim panel menü genişliğimizden ise, yani başlangıçtaki genişliğimizden büyükse o zaman artık bizim ne yapmamız lazım? Timer'ı durdurmamız gerekiyor. Timer'ı durduracağız. <clears throat> Timer menü nokta stop diyoruz arkadaşlar. Bu sefer artık daha fazla büyümemesini sağlıyoruz. Panel menü gizli diyorum, eşittir false. False dedim. Ondan sonra da formumu bir refresh yapıyorum arkadaşlar. Yani yenileme yapıyorum. Formum yenilenmiş oluyor. Eğer form bizim menümüz, menü tarafımız gizli değilse o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki her şeyi şöyle aynen kopyalıyorum. Bakın dikkat edin. Bunları aynen kopyalıyoruz ve şuraya yapıştırıyoruz. Panel genişliğimizi azaltıyoruz bu sefer bakın. Azalttık. Label'larımız değişiyor. Bunu bu sefer böyle yapacağız. Textlerimiz iptal olacak. Favorilerimiz, yani buradaki metinler hepsi iptal olacak. Küçültüyor çünkü artık. Yazılar gidiyor. Yardım yerine de soru işareti koyalım. O da öyle bir ikon olsun. Bu arada tabii yardımı da sola yaslamam lazımdı. Onu unuttum. Birazdan onu göreceksiniz yanlış yaptığımız noktayı. Eğer bu sefer de şunu kontrol edeceğiz. Küçükse diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bizim panel genişliğimiz <clears throat> azalttık. Panel genişliğimiz nedir? Kaçtan küçükse küçük ya da eşittir. Diyelim ki burada 65 yapalım bunu. O zaman şöyle yapacağız. O zaman timer stop diyeceğiz. Menü gizli. Evet, artık menümüz gizlenmiş oldu. True diyeceğiz. Ve burada bir refresh diyeceğiz. Çalıştıralım. Bakalım görelim. Tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, güzel. Gidiyor bakın. Kayboldu. İşte bahsettiğim şey yardım menüsü yazısı kaybolmuş oldu. O zaman şöyle yapacağız.
Bizim şuradaki bakın yardımda bunun text align'ını hemen geliyoruz. Text kısmında mid center değil, bunu left yapalım. Yardımda sol tarafta yer alacak. Daha sonrasında değiştiği zaman da o da gitmiş olacak. Bu arada timer tabii çok yavaş çalışıyor. Bunu saniyede bir 10 yapalım arkadaşlar. Bunu düşürelim. Daha iyi olacak o zaman animasyonumuz. Güzel. Bakın şöyle, evet, kapandı. Açıldı. Menülerimiz açılıp kapanıyor. Gayet güzel. Şurada çok fazla boşluk var aslında. Burada 60, yani şöyle yapabiliriz. Biraz bizim panelimizi daraltsak çok iyi olacak. Tabii bu daraltınca mecburen işlemlerimiz de daralıyor. Şöyle yapalım. Evet. Bu panelimize göre bir ayarlama olsun. Tamam, güzel. Bu arada 65 demiştik. Bunu da 64 yaparsak sanırım daha iyi olacak. Görelim bakalım. Evet, 64, hatta 62 bile yapabiliriz. Biraz daha estetik görünmesi için. 62 dediğimizde bakalım nasıl. Evet, daha güzel. 62'den küçükse şöyle yaptık. Hatta 60 bile olabilir. Çok ilginç. Küçük eşittir 60 ise dur diyeceğiz buna. Evet, bakın biraz daha yanaşmış oluyor. Güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakın açılıp kapanıyor artık. İşlemimiz burada tamamlanmış oldu. Menümüzün gizlenip açılması özelliğini de yapmış olduk. Burada artık tıklama özelliklerine bakacağız. Tıkladıktan sonra ne yapacak onları göstereceğiz. Şimdi bu arada yani kullanıcılara bir şey yapmak lazım. Yani üzerine geldiğinde bir aksiyon, bir atraksiyon göstermemiz gerekiyor. Mesela renk değişimleri yapalım. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bunun üstüne geldiğinde, yani hover olduğunda ona geleceğiz. Şuradan geliyorum. Mouse hover. Onu bir açalım. Artı mouse hover'dan sonra da mouse leave arkadaşlar. İki tane özellik. Burada ne yapıyoruz? Label aç kapat dedik. Nokta for color rengini değiştirelim arkadaşlar. Color diyorum nokta, örnek veriyoruz mesela işte yellow gibi, yani sarıya dönsün. Ama aynı şekilde label aç kapat dedik. Label aç kapat dedik. For color tekrar eşittir. Yani ne zaman mouse çekildikten sonra artık yeniden beyaza dönüşsün. Onu da görelim mesela. Bakın şöyle çalıştığını. Evet, bakın sarıya dönüyor. Güzel. Yani burada sizler tabii daha farklı aksiyonlar da yapabilirsiniz. Yani değişimler de yapabilirsiniz ama sanırım şöyle olması yeterli olacaktır.
Tamam. Buradan aynı şekilde diğer objeler için de arkadaşlar ne yapıyoruz? Hepsini aksiyonlarını yerleştiriyoruz. Acaba aynı anda seçsem olur mu aksiyonlarda? Görelim bakalım. Mouse hover diyelim. Radyolar, mouse hover. Yani sadece bir tanesini yapmış oldu gördüğüm kadarıyla. Diğerleri yok. Panel, üst radyolar, mouse hover. Evet, sadece bir tanesi için yapılıyor arkadaşlar. Bir deneme yaptım bakalım olacak mı diye ama tabii çok yanlış bir deneme yaptık. Burada bu sefer hepsi için aynı şekilde aksiyon gelmiş olacak. Hayır, bunu silelim. Bütün hepsinin aksiyonu birbiriyle aynı oldu. Bunu da yaptık. Tamam. Şöyle kayıt yapalım. Hover, mouse leave. Tamam. Ne yapıyoruz buradan? Aynı şekilde hemen şöyle geliyorum. Label radyolar diyorum arkadaşlar. Label aç kapat değil. Radyolar for color yellow. Şuradan da alıyorum. Label fare git label for color white diyorum buna da. White, tamam. Aynı şekilde favoriler içinde mouse hover ve mouse leave özelliklerine gelelim. Mouse leave özelliklerine gelelim. Mouse hover'da nasıl olacak? Beyaz olacak. Favoriler for color white'tı. Burada da favoriler yellow olacak. Tamam. Ayarlar kısmı içinde yapalım. Mouse hover ve tıkladık. Gene aynı şeyden mouse leave. Bunu da tıkladık. Şuradan kopyalıyorum bakın hemen. Ayarlar. Ayarlar beyaz. Evet. Arkasından şuraya geldim. Ayarlar yellow yapacağım. Ha, çok fazla kopya sildim. Yellow dedik. Tamam, gitti. Şimdi bakın çalıştırdığımızda bu sefer bakın şöyle evet, güzel bir şekilde renklendiğini görüyoruz. Hani kullanıcımız da anlıyor ki burada bir buton özelliği var. O da oradan rahatlıkla olayı yakalayabilir. İstiyorsanız ki hani butonları da böyle renklendireyim, o zaman başka atraksiyonlar yapmanız lazım ki biraz daha işler değişir orada. O farklı bir konu bizim için ama şu anda o konuya girmeyeceğiz. Evet, burası tamamlandı artık. Bizim butonlarımıza tıklayınca artık ne yapacak? Şuradaki panelimiz değişecek arkadaşlar. Mesela işte buradan Örnek verelim, işte buna tıkladığınızda şey açılacak, radyo listesi gelecek. Buna tıkladığım zaman sizin favori radyolarınız gelecek. Buraya tıkladığım zaman da ayarlar panelimiz gelecek gibi. Şimdi şu panelde radyolarımızı nasıl yerleştiriyoruz? Onun üzerine çalışmalara başlayalım.